Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Mekoverse Discord'una nasıl katılacağınızı ve en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle YouTube videomuzun altında bulunan Discord davet bağlantısına tıklıyoruz. Ardından gelen ekranda onaylamayı yaparak Discord kanalımıza katılıyorsunuz. Şimdi Discord'unuza gelen mesajı sol taraftan açıp gelen bağlantıya tıklıyoruz. Açılan bağlantıda ben robot değilim'e tıklayıp tamamlıyoruz. Ardından Continue butonuna basıyoruz. Şimdi ise Discord kanalına geri döndüğümüzde Country Select kanalını görebiliyoruz. Discord'umuzda Türkçe ve yabancı diller için özel kanallar olduğundan dolayı kendi bayrağımızı seçiyoruz. Bu kanalda Türk bayrağı emojisini seçtiğimiz zaman odalar bizim için aktif hale geliyor. Sol tarafta görünür hale gelen kanallar arasında özellikle birkaç kanaldan kısaca bahsedeceğim. Rol bilgi kanalında roller hakkında detaylı bilgileri alabilirsiniz. Hemen aşağı tarafta bulunan Ticket destek kanalına tıklayıp ardından Create Ticket butonuna basıp yetkililerimizle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca Giveaway kanalında çekilişlere katılabilir ve bunları takip edebilirsiniz. Discord'umuzda seviye sistemi mevcuttur. Seviyeler birden yirmiye kadardır. Metin kanallarında sohbet ederek level kasabilmenizin yanında Minigames kanalında kelime oyunu oynayarak level kazanabilirsiniz. Tüm bunların haricinde arkadaşlarınızı Discord'a davet ederek level kasabilirsiniz. Peki neden level kasmalıyım? Discord'umuzu diğer Discord'lardan ayıran en büyük özellik Boneroom'umuzun ücretsiz olmasıdır. yirmi levele ulaşan kişiler Boneroom'u görebilir hale geleceklerdir. YouTube videoları ve yeni oyunlardan ilk haberdar olan kişiler olacaklardır. Ayrıca boneroom üyelerine özel çekilişler düzenlenmektedir. Discord'umuzu diğer Discord'lardan ayıran bir diğer özellik ise proje öneri kanalıdır. Önerdiğiniz projelere katılım sağlandığında yönetim ekibi R O I'sini çıkarttıktan sonra eğer yirmi kişi girdiyse kişi başı yüzde on oyunu öneren kişiye pay verecektir. Örneğin yönetimden yirmi kişi yüz dolar R O I aldıysa toplamda iki bin dolar yapıyor. yüzde onunu yani iki yüz dolar olarak oyunu bizlere öneren kişiye teşekkür olarak göndermekteyiz. Bundan dolayı aktif bir şekilde projelere göz atıp girdiğiniz veya girmeye bütçenizin olmadığı, emin olmadığınız, merak ettiğiniz projeleri bizlerle paylaşıp hem bilgilenip hem de para kazanabilirsiniz. Şimdi diğer kanallara göz gezdirelim. Game Select kanalına bakalım. Bu kanalda gözüken emojilere tıklayarak oyunların metin kanallarını görebilirsiniz. Rank kasma sohbet kanalında sohbet ederek level kasabilirsiniz. Discord'umuzda bulunan bir diğer kanal ise bağış kanalıdır. Dilediğiniz bir yardım kuruluşuna bağış yapıp bu odaya screenshot olarak gönderebilirsiniz. Peki bu screenshot ne işe yarayacak? Yakında Mekoverse Discord'u üzerine özel bir coin çıkaracağız ve bu coin'e sahip olabileceksiniz. Bu coin'e sahip olan herkese özel çekilişler yapılacak ve daha fazlasıyla ödüllendirilecektir.
Discord üzerinde de Mekoverse Coin'in sahibi olacaklar. Ayrıca Twitch üzerinden yapılan tüm bağışlar da S M A hastalarına bağışlandığı için Twitch üzerinden yapılan bağışlarda da Mekoverse Coin'in sahibi olabileceksiniz. Discord'umuz hakkında paylaşacağım bilgiler şimdilik bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan butonuna tıklayabilirsiniz.